Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün balıklarımıza şöyle görmüş olduğunuz cama yapışan tablet yem spirulina vereceğim. Her zaman aynı yem olmuyor. Arada bir değişiklik şart. Tabii bunu bu arada buraya yapıştıramadık ama evet. Şimdi oldu galiba. Aynen. Evet. Yavaş yavaş yesinler bakalım. Burada da şunlar var, onu bir temizleyeyim. Aslında bir temizlik yapmak lazım ama. Evet. Gördüğünüz gibi balıkların formları, herhangi bir sıkıntı yok. Her şey güzel. Yolunda gidiyor. Evet. Yine bugün fazla değil ama 3-5 tane yavru topladım. Her şey normal, sıkıntı yok. Her şey yolunda gidiyor şu anda. Evet. Bayağı da acıkmışlar belli. Sabah fazla vermedim yemeği. Evet. Bu arada şöyle yavrularımıza da verelim. Yavrularımızı da şu arada göstereyim. Evet. Evet, birazdan gelirler. Acıkmışlar belli. Evet, yavrularımız da gidiyor. Daha çok var da hepsi dipte. Yavaş yavaş. Evet. Bayağı da büyümüşler. Evet.
Yemin kokusunu alan geliyor. Evet, burada da herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Evet. Burada her şey normal. Yolunda gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Balıklarımızın formları her zamanki gibi yerinde. Renkleri güzel. Tam bir renk cümbüşü. Bayağı da acıkmışlar. Yaklaşık nereden baksan 2,5-3 hafta oluyor. Balıklarımız burada. Herhangi bir hava motoru, filtrasyon sistemi yok. Gördüğünüz gibi kımıl kımıllar. Yine dişlerimizin bazılarının karınları dolu. Evet. Her şey güzel gidiyor şu anda. Arkadaşlar biraz temizlik yapmam lazım aslında normalinde. Buralarda ufaktan yosunlanmalar var. Şu kısımlarda görmüş olduğunuz gibi. Bu arada su üstü bitkilerimin göstereyim size. Onlarda da herhangi bir sorun yok. Her şey normal gidiyor. Şuradan şöyle göstereyim size. Evet. Cama yapıştırmış olduğum su pirinci tablet yemi yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı da acıkmışlar. Günde iki kere yem veriyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, günde iki kere yem veriyorum. Bir sabah veriyorum. Bir akşam veriyorum. Bayağı da acıkmışlar belli. Evet, gördüğünüz gibi burada her şey normal. Sevdiler bu yemi de. Yani şurada en son bir yavrularımızın durumuna bakalım. Evet. Maşallah yavrularımız da iyi gidiyor şu anda. Büyümeye yüz tuttular. Gördüğüm kadarıyla bunlar şu suda bayağı büyüyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da ilk geldiklerinde dişiler çok büyük değildi, küçüktü yani. Onlar da bayağı boylandılar.
Evet. Şöyle bir izleyelim. Seyir yapalım. Aynen. Harika bir görüntü. Bayağı da acıkmışlar. Geçenlerde bahsettiğim gibi dişi anacımızı kaybettik. Doğum esnasında ölmüş olacağını düşünüyorum. Bayağı da bir yavru topladık. Sıkıntı çekmiş. Evet. Erkeklerimizin de formları yerinde ama çok şey değil yani, o kadar tam şey değil. Ama ileriki zamanlarda daha da güzel olacak. Kuyruk açacaklar eminim. Evet. Bazı dişilerimizde de sanki bakalım şöyle bir sıkıntı var mı? Yok, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Ve su değişimi de yapmamız lazım aslında. Normalinde az bir miktar da olsa su değişimi yapmamız lazım. Su değişimi şart. Evet, burada her şey normal gidiyor. Şöyle bakalım. Evet, erkekler bayağı da acıkmış belli zaten. Saldırıyorlar. Ben burada su üstü bitkilerinin olacağını tahmin etmiyordum yani. Zamanla yavaş yavaş çürür diye düşünüyordum ama herhangi bir sıkıntı olmadı burada. Bayağı da oturdu. Güzel de kök verdiler. Şöyle kökleri de gösterebilirsem şuradan. Yakından, evet, tam gösteremiyorum ama güzel de kök verdiler.
Gördüğünüz gibi şuraya bakar mısınız? Kımıl kımıl hepsi. Evet, geriye kalan kısmını buradan çekmek istiyorum. Evet, acıkmışlar belli. Hepsi benim için bir değerli. Ayrı ayrı değerleri var. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir hava filtrasyon sistemi kullanmıyorum. Işık kullanmıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tabii ki hava olsa daha farklı olur belki. Ama böyle bir deneme yaptık. İleriki zamanlarda inşallah her şey zamanla düzelecek. Daha değişik şeyler olacak. Daha güzel yavrular alırız inşallah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Değerli yorumlarınıza ihtiyacım var. Bugünkü videom bu kadar. Herkese saygı ve sevgiler sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.